Yok, hiç sıkıntı yok. No problema. Biz yeni gelmedik, geri geldik, unutmayın. Buralar zaten bizimdi de işte şey. Bir aksilik oldu. Adresi karıştırdık.
Sen nasıl atladıysan canım gitti ya.
Bir dakika, ben kulaklığın sesini mi kıstım aynen. Gençler bana doğru oynayın, bana doğru oynayın.
Sıkıştım işte, bir dakika geliyorum.
Benim silahım da yok.
Üstündeki evde adam var mı abi?
Var var, burada bir kişi var. Ama adamı...
Çaldım ama hakkını abi.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Elimde vektör vardı zaten, ona güvenemediğim için de almadım.
Adam var burada, açtı burayı.
Buraya şey geldi. Canım yok. Canım yok. Bir can basıyorum. Candayım ben.
Tamam, biz üstünde burada. Ne canım?
Arkası da var.
Arkada var abi.
Tamam tamam, çok güzel.
4x ne ama?
Arkada var adamlar, şuradalar.
Mehmet şu Scar'ı ben bir alayım.
Abi.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Çekin, çekebildiğinizi çekin. Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Arkaya bir tarafı gördüm abi, arkaya bakıyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Ben şunların lootunu çekiyorum.
Kaç kill var lan sizde?
2 bende var.
Bende 5 var ama.
Killer kaç?
Bir.
Çok.
1, 3, 2 mi sende?
5.
5 sende. <clears throat> Aleykümselam Burak, hoş geldin.
Abi gel yukarı dönek gel.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Her şey çok güzel.
Watch out!
Geldim. Gidiyorum oraya. Arkamda biri var mı?
Abi orası bayağı uzak. Kalabalıklar ya.
Ben varım arkanda.
Sıkıntı yok. Gelin.
Abi Kübra eder misin? Yine çok ayrı oynuyor. Yo sen misin o, pardon. Dur.
Adamlar burada.
Tamam kanka, yakınım oraya.
Abi geliyorum orada, dur geliyorum.
Arka ne oluyor? Arka ne oluyor? Arkaya bak önce. Mehmet önüne bak.
Canı bir, canı bir ölüm.
Çok güzel.
Abi ben
Ben de.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
bak
Mehmet, Mehmet, Mehmet'i kaldırın.
düşmeyeyim. Ölmeyeyim. Ha, çok güzel. Canıma bak.
Hadi.
Amcık kafama mızrak attı. Burak çektin onu sen.
Kübra tek kaldı. Kübra'ya doğru.
Kübra öldü abi.
Ne yapıyorsun Burak? Nasılsın?
Karşı yere iniyorum.
Sen öldüydün mü?
Ya gül. Ben öldüm.
Şuraya doğru bakın, gelin. Orta var galiba.
Mermim az, mermim az.
Çok güzel, çok güzel.
Mermi almam lazım ya. Ama arka sıkıyor bize. Oo, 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 bana sıkıyor. Benim mermisi gitmiyor oraya. Gitmiyor diye de yani bu yani abartma. Arka ne alaka lan?
Tamam, bura bitti. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı, o da orada sıkan.
Baydım ya.
Şurada biri var.
This way.
Hatta orada birkaç kişi var.
Geliyorum abi.
Onlar alan dışı abi.
Abi ben bunlardan sonra çıkamam, bilginiz olsun. İşe geçeceğim.
Awesome.
Yakın mısınız bana?
Yanındayım.
Alanda var mı başka biri?
Yok.
Tamam. Ortaya açtık mı? Ortaya açmadık.
Ortaya açalım mı?
Ortaya açalım gidelim.
Tamam.
Güliz'in misafir olayı var ya. Güliz. Ne yapacak bu kız misafirlerle ben hiç bilmiyorum.
Deme öyle abi, damat arıyorlar bak.
Onu kullan nasıl atıyorsun abi?
Ha?
Modu hiç oynamadım da. O mızrak ben
Şey yapıyorsun. En yukarı çekiyorsun ekranı. Ondan sonra basıyorsun.
Ha tamam anladım.
Şimdi burada 4x attım.
Tamam işte.
2x attım. Bir keskin nişancı alırım ben buradan. Bir de kaskı yeleğe çekerim. Başka bir şey silah almam yani, rahat olun. P90 bir de MG var galiba. Aynen.
Abi MG gel at al. Ben MG kullanmıyorum.
Ben de MG kullanmam ya.
Gerçi sen atıyorsun alırım.
Ben de MG kullanmayı sevmiyorum.
Abi MG alıyor mu alayım ben?
Yok yok al.
Ha, tamam.
Ben aldım.
Yok yok abi.
Mehmet almış, Mehmet almış.
Hiç 556 yok ya.
Aynen bende de şu an 556 sıkıntısı var. Neyse AK oynarız, sıkıntı yok. Hadi gidelim.
Hı hı. Mamut mı?
Yo, Livik'teyiz ya, alan öyle çok şey değil.
Karıcığım.
Abi M24 var.
Hadi be. Elinde hangi silahlar var? Tamam geldim geldim geldim.
M4 var.
Şimdi ben hangisini bıraksam? Scar'ı mı bıraksam, AK'yi mi bıraksam? Scar'ı bırakayım. Scar'ı bırakayım.
Ben 5 altını alırım abi.
Gel al. Dikey mikey de var burada. Kompu alayım, bana yeter.
Fazla bir 8'im var.
Şimdi şunu at. Şu 52 tane 556 var. Fazla da yok, idare et.
Olsun abi yeter.
Şimdi hadi bakalım. Kübra ne yapıyor lan?
Karım birilerine vuruyor.
Koşun Kübra'ya koşun. Oğlum çık şuradan işte be.
Abi buradayım.
Kübra dayan kızım, geliyoruz.
Tamam abi.
Yalnız güzel maç oluyor bu arada. Temiz maç oluyor. İşaretin var mı adamların olduğu yere?
Tam bir adam yok.
Yalnız bir şey değil, alana öleceğiz ha. Benim mızrağım yok.
Yenge adam yoksa 2 dakika market olacağım. Adam var mı yanınızda?
Yok.
Tamam.
Bir tane var gibi şu an. Hallettim inşallah.
Aras hoş geldin. Teşekkürler. Artık görüşümde misin? Değilsin. Devam ediyorum koşmaya. Küfürü bırakıyorum. Ya küfürü istersen kullan ama bu chatte küfür kullanma.
Var.
Hani ben küfür ediyorum diye hepiniz küfür edemezsiniz arkadaşlar. Helal Kübra. Helal Kübra be. Takımın kökünü kazıdı orada tek başına ya. Helal lan sana Yusufi.
Helal. <laughs>
<clears throat> Burak geliyorum seni almaya.
Olur abi.
Aşkım yukarıdan adam.
Gelmişsin oğlum zaten, hiç demiyorsun.
Şimdi.
Yanımdaki hısımlar da. Hısım ne oğlum? Hasımdır o. Hısım başka bir şey. Anne anneni.
Abi M63 var, kullanacak mısın?
Yok, ben keskin nişancı dışında drop'tan silah almıyorum. Benim öyle şeylerim var. Ne derler ona?
Bir de
Adamlar, adamlar.
Adamlar var abi.
Onu alırım bak, onu alırım. At buraya, at yere alayım onu hemen. Çabuk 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 çabuk. Evet hadi gel şimdi.
Bir adam daha indi.
Gördüm. Soldan araba geliyor.
Olur.
Gidiyor. Çok güzel. Bırak onu. Onu sal, tamam, onu sal. Bitirme, bırak onu.
Direkt çektim ya.
3x'te atılmıyor ki bu sprey. Vallahi 3x'te atılmıyor.
Öldü abi.
Ama orada adam var.
Al. Vereyim mi? O da öldü.
Çok iyisin lan.
Öldü öldü abi.
Tamam, devam edelim yolumuza. Arka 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 arkaya bak.
alıyorum.
Burada ne olmuş lan?
Buradalar.
Marked a location.
Tamam, siz orayı halledersiniz ya.
Herhalde.
Ben ileri bakıyorum, siz orayı halledin.
Bura aklı koyayım. Hayatsız mısın? Dur lan. Adamı
Tamam.
Gerçekten Buğra çok hızlı.
görmemden buz olması bir oluyor adamına.
Abi sağ tek oynayalım mı?
Ben ilerideyim.
Marked a
Ben ilerideyim. Siz de gelin bana doğru. Ben bunları buradan görürsem oynayacağım.
Geliyorum abi.
Neyi çözemiyorsunuz ya? Sabah beri çatışıyorlar, bir şeyi çözemediler.
Öldü. Orada biri daha var.
Geliyorum.
Baydı'ya çektim ben.
Solunda Buğra, solunda.
Önümde
Lan nasıl et yemiyorsun sen ya? Bura rush.
Önümde var.
Tamam, bitti ora.
Ben baydım.
Biri daha var.
Araba var arkamdan geliyor. Bir kişi kaldı, o da arabayla burada.
Tam onu ellemem abi o zaman.
Lan yatma be, yatma be.
Çekmesin abi.
Çekmesin abi.
Çekti çekti. Ağacın dibinde önümde. M24 deneyecektim ya. Sor sor.
Helal lan buradan.
Awesome.
Helal size.
We are number one.
Şu anlık sanmıyorum eksilebileceğini ama.
We're the best.
Lan arabaya bak be. Bir dakika, şu arabayı ben biraz sürebilir miyim? Aa, Dodge.
Eksi olmaz abi.
Hem de kama... Aa, lastiği patlamış.
Ay. Kaç oldu?
Bin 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 bin.
Ben çıktım.
Lan şu arabalardan ben de olsun isterdim ya. Jiroskop kullanmıyorum çünkü ben de Touch 4'üm ha bu arada. Jiroskop kullanmıyorum çünkü benim jiroskopa alışmam lazım. Yayında şu an kullanamam. Yayın dışında bu oyunu oynamıyorum. O yüzden idare edeceğiz böyle.
Abi YouTube'a ekmek.
YouTube'a harbi ekmek çıktı.
Bak.
Merhaba YouTube.
Bak kaç tane kill var.
18, 30, 38, 45. 46'mız var be YouTube'da.
Yapacak bir şey.
Oğlum zaten oyunda 52 kişi var. 4'ü biziz. Ne demek oluyor bu? Haritanın içinden geçtik demek oluyor. Tebrikler. YouTube ekmek.